Hanımlar ve beyler ve sevgili arkadaşlarım, kanalıma ve yeni serimiz olan Formula bir iki bin yirmi oyunumuzun ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu ilk bölümümüzde, e, bir oyunu daha hiç bir iki el ben sadece oynadım. O da sadece kontrollere alışmak için. Ee, onun dışında hiç oynamadım. O yüzden çok amatörüm yani şu anda kullanma açısından. Ee, beraber de deneyimleyeceğiz, beraber alışacağız inşallah. Azerbaycan haritası var. Hmm, Türkiye'de de İstanbul'da en son, e, Grand Prix yarışmaları burada olmuştu diye hatırlıyorum. E, ama İstanbul gelmemiş. Yakın zamanda inşallah güncellemeyle o da gelir.
Here we are amidst the dense forest and rolling hills at Spielberg in Austria, just two hours out of Vienna.
Onun öncesinde şimdi hangi haritadayız acaba?
It's an amazing destination for the race today, and we're about to get started.
yirmi iki derece, e, hava çok temiz, kuru.
Spielberg is a very short lap, one of the shortest we'll see in this Formula two Championship.
Avusturya'dayız, Spielberg.
Seven rights and three lefts make up the ten corners of the circuit. The left-hand kink of turn two, leading into the uphill braking of turn three, represents another overtake hotspot.
Güzel. Bize şu an briefing veriyor.
Joining me here in Spielberg for the feature race today is the G P two champion.
Bizim şeyi çeken herhalde. Formula biri çeken.
Well then, after an exciting
Neyse buraları şey yapıyorum. Geçiyorum. Evet, işte bu. Ha, biz şey de yapabiliyoruz. Buradan ayar falan da yapabiliyoruz. Bunu ilerleyen zamanda yaparız. Şu anlık zaten kötü olacağını pek zannetmiyorum. Yarışa başlayalım. Öf be. Güzel bir şey. E, grafikleri çok güzel. Dördüncü sırada Bayoğlu var, görüyorsunuz. Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun. PlayStation dört koluyla oynadığımdan da ayrı bir zevk veriyor titreşimden kaynaklı olarak. Oo. Oo, feci bir kaydı ya.
We've been hit with a time penalty.
Pist niye öyle oldu?
It'll go against our finishing time at the end of the race.
Standartta da oynamıştım aslında da şu an casual'la değil. Böyle değildi ya. Biraz bu zor oluyor. Çok çarpmamak gerekiyor. Hiç çarpmamak gerekiyor hatta, hasar görüyorsunuz zaten. Abi çok kötü girdim. Olsun, toparlayacağız. Isınıyoruz daha. Yine de ikinciyiz ama. Şu kırmızıları da iyi yapmışlar. Kırmızı varken diyor ki yavaşla. Ee, işte, e, viraj var anlamına geliyor. O, o yandan biraz kolaylık sağlamışlar. Güzel bir özellik. Bir de haritayı ezbere bilmek çok önemli. Mesela Azerbaycan haritasında oynadım dediğim gibi. Ee, orada biraz daha aşinaydım. Birkaç kez oynadıktan sonra nerede, ne zaman, nasıl yavaşlamam gerekiyor, nasıl oraya girmem gerekiyor daha net biliyorum. Şimdi bu da ilk, ilk defa oynuyorum bu haritada. O yüzden, e, kusura bakmayın, o kadar süper bir oynanış sergileyemeyeceğim.
Keep pushing. Let's capitalise on that first lap.
Ama olsun.
Şimdi yandan bir tane abi bizi ziyarete gelmiş. Bir dakika. Çok güzel. Ee, güzel gidiyoruz. Şu an ikinciyiz biz. Şöyle birinciliği bir alsak. Çok yavaşladım. Formula gerçekte de zordur eminim ki. Çok zor bir şey. Ee, meslek yani zordur yarış pilotluğu. Şimdi kariyer modunda neyle karşılaşacağımı çok bilmediğim için, e, önceden size kariyer modunda oynayıp da sonradan video çekmek istemedim. Yani ilk tepkim olsun diye. E, ama mesela bundan sonra, e, online gireceğimiz oyunlarda daha tecrübeli olacağım için <laughs> daha zevkli bir izle, izlemesi daha zevkli bir video çıkar inşallah ortaya.
Okay, we lost the position.
Şimdi galiba durmamız gerekiyor.
Try to keep focus.
Pit stop durmamız gerekiyor da ne zaman pit stop nerede bilmiyorum. Onu gösterir zaten oyun bize. Çok pistten çıkıyorum ya. Biraz daha tutmam lazım aracı pistte. Üçüncü olarak girdik. Ya ne yapıyorsun hemşerim? Çık git. Lan dönüş varmış. Üf, çok kötü girdik. Ya e, acayip şey giriyorum. Ee, <laughs> ters giriyorum ya şeylere. Genişten almam gerekiyor. Kontrolü zor zaten formül araçlarının. Hızlılar. Hocam bir dakika. Bu nedir ya? on iki.
Illegal maneuver. Cede that position or we'll receive a penalty.
Ha, dışarı çıkınca geri pozisyona gelmem gerekiyor.
You've been awarded a time penalty for that last incident.
Bir dakika, kime sayıyor? Allah Allah.
We've been handed a three-second penalty for obvious corner cutting.
Neyse. Şöyle bir hızlanalım ya biraz artık. Bu kadar avans yeter. Hadi yeter artık bu kadar avans. İkinciyiz zaten. Of. Güzel gidiyoruz. Ee, Giotto diye biri var önümüzde bir tek. İkinci şu an. Ya yukarı bakarken dönüşü kaçırdım. Ya demez olaydım ya, kaçırdık gene. Geçti önümüze biri.
Sette Camara has just put up the fastest lap of the race so far.
Hadi oğlum benim. Hoppa. Çok güzel geçtim önüne.
You need to slow down before hitting the corners. We don't want to get a penalty.
Aa, aa köşelerde yavaşlamamak penaltı yememize sebep oluyormuş, bilmiyordum. Tamam. İşte buralarda dönüşler yapamıyorum ya. Onu bir öğrenmem gerekiyor. Çalışmam gerekiyor üstünde onun. Mesela şunu şöyle genişten alıp. Ya ya denemeyeceğim bundan sonra böyle şeyler ya. Of.
A new strategy is available on the M F D.
Oo. Yani o. Oo ya ne oluyor ya? Oha, öldük öldük. Bütün parçalandı.
We've been awarded a time penalty.
Kaporta maporta hiçbir şey kalmadı ki ortada.
It'll go against our finishing time at the end of the race.
O sekiz sekizinci kaldık ya. Çok kötü sürüyorum ya.
If you keep this up, we're gonna get disqualified.
Böyle bir şey olamaz yani.
Be more careful out there.
Dünya üzerinde en kötü süren ben olabilirim şu anda. Ama çözeceğim bunu da.
You've been given a three-second time penalty for unsportsmanlike conduct.
Hırs yaptım. Rainbow'da olduğu gibi bunu da halledeceğiz. Elime biraz alışması gerekiyor. O yüzden e, kusura bakmayın. E, ama yani bence yine de ilk defa başlayan biri için o kadar da fena değiliz yani. Şu dönüşleri virajlar dışındakiler zaten kolay. Oraları becerebiliyorum. Şu anlık virajlar benim için sıkıntı. İşte mesela onlar o virajla yavaşlıyor mu yani? Çok yavaşlarım ben oradan öyle dönersem. Çok keskin bir viraj çünkü. Hiç pistten çıkmamayı deneyeceğim bakalım. Artık yapacak bir şey yok. Offroad'a dönüyor çünkü ortalık. İşte böyle yavaşlayınca da olmuyor. Bunu nasıl yapıyorlar ki acaba? Grafikleri de sonda oynuyorum bu arada arkadaşlar, onu da belirteyim. Ee, yani eğer içinizden biri grafikleri sonlamak isterse böyle bir görüntüyle karşılaşırsınız. Hmm, biraz dar almak gerekiyor virajı. Genişten girip dara kıracağız işte. O da zor. Araç da tutunamayabilir. Şu şekilde genişten alıp şey kıracağız.
Matsushita has just put up the fastest lap of the race so far.
Aa, alışmaya başladım gibi ama. Kaçıncıyım? Yedinciyim hala. Yok, bir kere orada bir hata yaptık. Orada bir düştük. O sıkıntı oldu bizim için. Alıştım galiba yavaştan virajlara.
Hadi oğlum bas bakayım. Hadi kökle gazı, tak beşe. <laughs> İşte burası çok keskin bir viraj. Hafiften çözdüm viraj işini. Ee, biraz böyle gaz fren gaz fren yapa yapa böyle hızımızı kaybetmeden, aynı zamanda da şimdi son hız buradan döner dönersek mesela o zaman gidiyor, kontrolü zorlaşıyor.
Green flag, green flag, they're racing again.
O yüzden hafif fren dönüş falan yapacağız. Bir şekilde halledeceğiz ama gaz fren gaz, evet. Çözdüm sayılır ya. Arkamızdakiler bayağı arkamızda da öndekilere hiç yetişemedim ya. Of. Köşelerde yavaşlamak da kural galiba. Formülün hiç kurallarını bilmiyorum. Ee, çabuk hızlanıyor ama ara- araba. Çok güzel yani. Her eve lazım bir tane. <laughs> Sokakta gezeceksiniz bununla işte. Allah. Bayağı bodozlama daldık şu anda. Şöyle fren, gaz. Güzel. Güzel, hafiften alıştım e, şeylere. Biraz farkı kapattık gibi az da olsa. Bakayım.
Yellow flag.
Yeşil bayrak ne anlama geliyor? Şey mi yapacağız? Pist stop, pist stop mu? Lan git. Lan yanlışlıkla açtım. Ya bunu nasıl kapatacağım? Elimdeydi yanlışlıkla. Neyse. <laughs> Gene çıktık pistten.
Şimdi neyle karşılaşacağım bilmediğim için dediğim gibi çektim. Ee, o yüzden çok antrenman yapamadım. Ee, şimdi güzel bir şeyle karşılaşırız, orayı kayda alamayız diye. Ee, o yüzden böyle bir baktım, anladım olayı. Ee, bir dahaki video gelecek Formula bir videosu da, e, inşallah daha böyle biraz daha çalışıp geleceğim. Dersime çalışıp geleceğim. Ee, o yüzden vi-, e, videoyu beğendiyseniz ve serinin devamını istiyorsanız da videoyu beğenebilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Çok sevinirim. Evet, şimdi yedinciyiz biz. Öndeki zaten uçtu gidiyor. Onu artık yetişemeyiz. Biz kendimiz yarışalım. En güzel şey. Hadi, hadi oğlum. Gene bir viraj. Bu keskin virajı nasıl dönüyorlar ben bilmiyorum.
Okay, the gap behind is four point three seconds.
Arkamdakiler geliyor asıl. Bir bırakın öndekileri yani. Arkamdakiler geliyor. Hadi, hadi oğlum. <laughs> Şöyle bir slalom yılan çizdik. Vay, hiç, e, şey değmedik. Ee, pistten çıkmadık. Şöyle. Hadi bakayım.
Zormuş bu arada Casual mod, standartı daha kolay olabilir. Pardon, bu standart. Casual mod daha kolay olabilir. Öyledir zaten de. Of. Kaç şey kaldı acaba? Ha derken yarış bitti.
That's the end of the race. We'll see you in Parc Ferme.
Dokuzuncu, dokuzuncu yüz olsun. Daha profesyonel yani olarak böyle ikinci maçım. İlk maçım pardon. E, diğer iki ikisini ben şeyde oynadım aslında. Kendimle yarıştım biraz. Ama yapacak bir şey yok.
So another fantastic victory for Uni Virtuosi.
Olsun.
Here come our winning drivers then out onto the podium at the end of a thrilling race.
Şimdi bunlar
The drama and excitement after this round of the World Championship, here's how things look in the drivers' table.
Ömer Bayoğlu. Of, Türk bayrağı. Şimdi bak dokuz, dokuzuncu sıraya çakışmadı.
Nicholas Latifi takes over the lead of the Drivers' Championship after that excellent result.
Şimdi Türk bayrağı olmadı ama. Şunu bir bire çekmem lazım.
Now then, Davide Valsecchi, who would you say was your driver of the day?
Artık bu oyunu biraz tanıma.
Very difficult, but I'll say Jordan King.
<laughs> Bu kesin Hintli.
He's cool under pressure and he made the most of a difficult race.
Kesin Hintli. Evet, dediğim gibi arkadaşlar. E, bu biraz ilk bakış inceleme tadında bir video olsun istedim. O yüzden çok oynanış, e, beklemeyin bence. Çok iyi oynanış sergilemedim. E, ama inşallah bunun dışında bundan sonraki ikinci bölümümüzde, e, daha böyle oynanışa odaklandım. Daha iyi oynanış sergilediğim bir video olacak inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.